Olmuş. İngiliz dili edebiyatı okumuş. Pedagojik informasyon almadan gelmiş ders veriyor yani. Normalde bize ders vermesi de yasak kadının. Çünkü İngilizce öğretmeni değil. Biz bir yerden sonra bu kadını trollemeye başladık. İşte hocaya sordum, hocam işte hangi diziyi izliyorsunuz? Game of Thrones dedi. Gittim, o dönem Ruslar Game of Thrones'un şeyini sızdırmıştı. İşte iki bin on yedi iki bin on sekiz dönemi. İşte senaryoyu sızdırdılar. Gittim tahtaya tüm senaryoyu yazdım. Şu ölüyor, bu ölüyor, bu hayatta kalıyor, bunu şöyle sikiyorlar falan. Kadın sınıfa geldi böyle, tahtaya baktı <laughs> diye sınıftan çıktı. Ondan sonra biz bu kadını bayağı dersini sabote etmeye başladık. Ben devamlı düzeltiyorum. Çünkü gerçekten kötü İngilizcesi kadın. Şeyleri unutuyor, kelimeleri unutuyor falan filan. Ben düzeltiyorum. Bir gün işte kavga döndüğü için bizi zemin katı aşağıya aldılar. Aşağıda bir sınıftayız. Can bana dedi ki ben dedi buna dedi çok fena bir tonga çevireceğim. Ne yapacaksın Can dedim. Kardeş dedi görürsün. Bizim bulunduğumuz sınıfın hemen yanında malzeme odası var. Sınıfların anahtarları falan her şey duruyor. Can oraya girmiş. Bizim bulunduğumuz sınıfın anahtarını almış. Dersteyiz böyle. Kadın girdi derse böyle. Şey yaptı. Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle İngilizce'de bilmem ne s**in başı verb'leri öğreneceğiz. Hadi tahta